Yolsuzluk lekesini bağırmakla çıkaramazsınız. Hırsızlık ayıbını sağa sola saldırarak temizleyemezsiniz. Milleti dinlemez, halkın sorunlarına çözüm üretmezseniz halkçı değil ya rantçı olursunuz ya da bantçı olursunuz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde her geçen gün derinleşen yolsuzluk soruşturması üzerinden C H P'ye seslendi. Özel'in yargıya yönelik tehditlerine sert sözlerle tepki gösterdi.
Yargıya hesap vermekten kaçamazsınız. Beytülmal'e uzatılan o mülevves elleri kırmak, millet adına karar veren Türk yargısının boynunun borcudur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nın düzenlediği Her Mahallesiyle İstanbul programında konuştu. Gündeminde C H P içinden itiraflarla dalga dalga büyüyen İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturması vardı. Ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor dedi.
Neredeyse her gün suç örgütünün yeni bir yolsuzluğu, hırsızlığı, katakulleye getirilmiş bir sahtekarlığı ortaya çıkıyor. İstanbul'un kaynaklarının nasıl yağmalandığı ortaya dökülüyor. İstanbul'dan Türkiye'ye ve yurt dışına uzanan ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor. Örgütün kimleri maaşa, kimleri haraca, kimleri de rüşvete bağladığı bizzat kendi arkadaşları tarafından itiraf ediliyor.
Her fırsatta yargıyı tehdit eden C H P lideri Özgür Özel'e de tepki gösterdi.
Her gün savcıları, hakimleri, görevini yapan emniyet ve medya mensuplarını pişkince tehdit ediyorlar. Daha düne kadar yere göğe sığdıramadıkları arkadaşlarını pişman oldu, suçunu itiraf etti diye hain, yolsuz ve müfteri ilan ediyorlar. Bilhassa C H P Genel Başkanı Sayın Özel'in Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri gibi davranmak yerine suç örgütünün posta güvercini gibi hareket etmesi üzüntü verici olduğu kadar düşündürücüdür.
Sorumluların yargı önünde hesap vermesi için sürecin takipçisi olacaklarının da altını çizdi.
Yolsuzluk lekesini bağırmakla çıkaramazsınız.
Hırsızlık ayıbını sağa sola saldırarak temizleyemezsiniz. Haram parayla ikbal peşinde koşmanın utancını tehditle örtemezsiniz. Yargıya hesap vermekten kaçamazsınız. Üzerimize düşenleri mutlaka yapacağız. Hukukun üstünlüğü ilkesinin hiçbir baskıya maruz kalmadan gereklerinin yerine getirilmesi için yükümlülüklerimizi yerine getireceğiz.